Kanal Urfa Ana Haber Bülteni'nden mutlu akşamlar sayın seyirciler. Gelişmelerle karşınızdayız. İstanbul'un simgelerinden biri olan İstiklal Caddesi'nde patlama meydana geldi sayın seyirciler. Kentin en işlek caddelerinden biri olan İstiklal'deki patlamada edinilen son bilgiye göre 6 kişinin öldüğü, 53 kişinin de yaralandığı belirlendi.
İstanbul Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde patlama meydana geldi. Patlamanın bir giyim mağazasının önünde meydana geldiği öğrenilirken, patlamanın şiddetiyle birlikte kaldırım taşlarının yerinden söküldüğü görüldü. Görgü tanıkları çevredeki binaların camlarının patladığını belirtti. Olay yerine çok sayıda polis, sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Patlamayla birlikte Taksim Meydanı ve İstiklal Caddesi'nde büyük panik yaşanırken, patlamayla ilgili İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'dan açıklama geldi. Ali Yerlikaya yaptığı açıklamada hayatını kaybedenlerin ve yaralıların olduğunu duyurdu. Vali Yerlikaya şu ifadeleri kullandı. Bugün saat 16.20 sıralarında Beyoğlu ilçemiz Taksim İstiklal Caddesi'nde bir patlama meydana gelmiştir. Olay yerine emniyet, sağlık, itfaiye ve AFAD ekiplerimiz sevk edilmiştir. Can kaybı ve yaralarımız bulunmaktadır. Gelişmeler kamuoyuyla paylaşılacaktır.
Bizler de Kanal Urfa ailesi olarak patlamada hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara ise acil şifalar diliyoruz. Sayın seyirciler, Milli Savunma Bakanlığı'nca terör örgütü PKK ve YPG'ye ait olan çok namlulu roket atar sistemi ve bir adet mühimmat deposu başarıyla imha edildi.
Milli Savunma Bakanlığı'nca Barış Pınar Harekat Bölgesi'nde insansız hava araçları tarafından tespit edilen ve terör örgütü PKK, YPG'ye ait olan çok namlulu roket atar sistemi ve bir adet mühimmat deposunun başarılı bir şekilde imha edildiği görüntüleri paylaşıldı. Milli Savunma Bakanlığı'na ait sosyal medya hesapları üzerinden paylaşılan görüntülerin yer aldığı gönderide ayrıca şunlar kaydedildi. Keşif gözetleme görevi yapan İHA'larımız atışa hazır halde 2 adet çok namlulu roket atar silah sistemiyle Barış Pınarı bölgesine saldırı hazırlığı yapan PKK-YPG'li teröristleri tespit etti. Teröristlerin bulunduğu bölge derhal ateş destek vasıtalarımızla güçlü şekilde vuruldu. Yapılan önleyici atışlar sonucunda 2 adet çok namlulu roket atar silah sistemi, 1 adet mühimmat deposu ve çok sayıda çok namlulu roket atar mühimmatı imha edildi.
Türkiye genelinde ilk kez uygulanan çök kapan tutun tatbikatı Şanlıurfa'da da vatandaşlar tarafından uygulandı. Bir kuaför salonunda saatler 18.57'yi gösterdiğinde berber ve tıraş sırasını bekleyenler yere çöküp kendilerini korumaya aldı.
12 Kasım 1999 Düzce depreminin yıl dönümü nedeniyle Türkiye genelinde ilk kez çök, kapan, tutun sloganıyla deprem tatbikatı yapıldı. Afet ve Acil Durum Yönetimi ülke genelinde 18.57'de çök, kapan, tutun tatbikatı yapılacağı bilgisini günler öncesinden bildirmişti. Saatler 18.57'yi gösterdiğinde Türkiye genelinde tatbikat başlarken cami hoparlörlerinden de tatbikat anonsları yapıldı.
Şu anda ülke genelinde deprem ani kok kapan tutun tatbikatı yapılmaktadır.
Yapılan anonsu duyan Şanlıurfalılar tatbikatı bulundukları bölgede uyguladı. Bir kuaför salonunda saatler 18.57'yi gösterdiğinde berber ve tıraş sırasını bekleyenler yere çöküp kendilerini korumaya alırken bir müşterinin ise telaşla dışarı kaçtığı görüldü. Berber Orhan Demirkol, müşterilerden Ali Ejder tatbikatla ilgili şu ifadelere yer verdi.
Önce can güvenliğimizi aldık. Hemen masanın dibine çöktük, bize bildirildiği gibi. Ondan sonra kolonların altına çöktük. Kendimizi korumaya aldık. Kendimizi orada muhafaza ettik.
Tatbikat sırasında tıraş olmaktaydım. Bu bir tatbikat olmasına rağmen gerçekten siren çalındığı anda o paniği yaşadık. Bu gibi tatbikatların ülke genelinde yapılması oldukça faydası var.
Türkiye genelinde ilk kez uygulanan çök kapan tutun tatbikatı Ceylanpınar'da da gerçekleştirildi. Saat 18.57 itibariyle Ceylanpınar'da vatandaşların yoğun katılımıyla gerçekleştirildi.
Ceylanpınar Gençlik Merkezi Spor Salonu'nda gerçekleşen Çök, Kapan, Tutun tatbikatına İlçe Kaymakamı Emrah Uzun, Ceylanpınar Belediye Başkan Yardımcısı Adnan Daşkıran, İlçe Emniyet Müdürü Murat Dere, İlçe Milli Eğitim Müdürü Zeydan Kurt, resmi kurum amirleri, AFAD gönüllüleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Çök, Kapan, Tutun tatbikatı öncesi İlçe Kaymakamı Emrah Uzun, deprem anında vatandaşların neler yapacağına yönelik bazı bilgilendirmelerde bulundu. Gençlik Merkezi'nde yer alan spor salonunda deprem öncesi hazırlanan sınıflara ait masa ve sandalyelere oturan katılımcılar saat 18.57 itibariyle gelen uyarı ve çalan siren sesleri üzerine masaların yanlarına çöktü. Bir süre tatbikat kurallarına göre pozisyon alan katılımcılar siren seslerinin kesilmesiyle birlikte yerlerine oturdu. Gerçekleşen tatbikatın ardından katılımcılara depremle ilgili sinevizyon sunumu yapıldı.
Deprem tatbikatına katılım sağlayan vatandaşlara teşekkür eden ilçe kaymakamı Emrah Uzun ve Ceylanpınar Belediye Başkan Yardımcısı Adnan Daşkıran konuşmalarında şu ifadelere yer verdi.
1999 yılında meydana gelen Düzce depreminin yıl dönümünde çök, kapan, tutun deprem anı tatbikatını gerçekleştirdik. Ben katılımlarınızdan ötürü öncelikle hepinize teşekkür ediyorum.
Rabbim böyle bir tatbikatı gerçek anlama dönüştürmez inşallah. Temennimiz o. Güzel bir katılımdı. Temennimiz o ki ülkemiz öyle bir deprem yaşamaz. Teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, Batman'da İkiztepe köyünde akraba iki aile arasında bilinmeyen bir nedenle meydana gelen silahlı kavgada 3 kişi öldü, 4 kişi ise yaralandı.
Batman'da meydana gelen arazi kavgasında 3 kişi öldü. Edinilen bilgiye göre olay Batman'a bağlı İkiztepe köyünde meydana geldi. Akraba olan iki grup arasında bilinmeyen bir nedenle silahlı kavga çıktı. Silahlı olayda 3'ü ağır 7 kişi yaralandı. Durumun 112 acil sağlık merkezine bildirilmesi üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ve güvenlik güçleri sevk edildi. Olay yerine ulaşan sağlık ekipleri yaralara ilk müdahalelerini yaparak kentteki hastanelere sevklerini sağladı. Tedavi altına alınan yaralılardan Mehmet Şirin Akın, Asker Akın ve Sadık Akın yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. 4 yaralının ise tedavisi devam ediyor. Güvenlik güçleri olay yerinde güvenlik önlemleri alırken olayla ilgili incelemeler sürüyor.
Şanlıurfa'da trafik yükünün azaltılmasına yönelik Büyükşehir Belediyesi tarafından Abide Kavşağı'nda yapılan birinci ilave köprünün ardından bugün ikinci köprü de tamamlanarak kontrollü bir şekilde sürücülerin hizmetine sunuldu.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi kentin kalbi konumunda yer alan ve her gün yüz binlerce aracın geçiş yaptığı Abide Kavşağı'nda yapımını tamamladığı Köprülü Kavşak'ta İpek Yol Viyadüğü'nün açılışını kontrol olarak gerçekleştirdi. Şanlıurfa'da ulaşım sorununa köklü ve kalıcı çözümler üreten Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, kent içi trafiği rahatlatacak olan Abide Kavşağı'nın Karaköprü Viyadüğü'nü tamamlanması gereken süreden 26 gün önceden kontrol olarak araç trafiğini açtı.
Allah'a hamdolsun. Allah bize bunu nasip etti.
Ulaşımda vatandaşları konforlu yollarla buluşturan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin önemli geçiş güzergahlarından biri olan çalışmaların devam ettiği Abide Kavşağı'nda şehir içi trafik akışı önemli ölçüde rahatlatacak olan ilave köprünün bir bölümü bitirilmesi gereken süreden çok erken bitirilerek araç trafiğine açıldı. Abide Kavşağı Köprülü Kavşak Viyadük Projesi'nin belirlenen zamandan önce açarak Şanlıurfalıların hizmetine sunduklarını belirten Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül şöyle konuştu.
Urfa'nın ihtiyacı olan böyle bir güzel eseri, güzel bir ulaşım aksını bize nasip ettiği için yine burada meclisimizle ve ekibimizle, ulaşım dairesiyle, yine yüklenici firma ile ilgili hepsine bir teşekkür borcumuz var. Urfa halkımıza hep şunu demiştik, efendim bizlere dua edin ve bu duaların neticesi olduğuna inanıyorum. Urfa bugün birçok eserlerle şantiye haline gelmiştir. Bir değişim yaşıyor. Urfa bunu ve daha fazlasını aslında hak ediyor.
Abide Kavşağı İpek Yol Viyadüğü'nden araçlarıyla geçen vatandaşlar Başkan Beyazgül'e teşekkür ettiler.
Memleketimize hayırlı uğurlu olsun. İlk geçmek bana nasipse ne diyeyim? Size kolay gelsin. Urfa'mıza hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Hayırlı uğurlu olsun herkese. Çok teşekkür ederiz. Çalışmalarından dolayı çok teşekkür ederiz kendisine.
Çok mutluyuz. İnanın trafik akışını çok kolaylaştırdı. İnşallah belediyemizin daha güzel projelere imza atmasını temenni ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Milletvekili Aziz Aydınlık'ın yeğenini kavga esnasında silahla vurarak öldüren zanlı jandarma tarafından 6 yıl sonra yakalandı.
Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Milletvekili Aziz Aydın'ın yeğenini öldüren şahıs yakalandı. Edinilen bilgiye göre olay 15 Haziran 2016 tarihinde Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesine bağlı Küçükhan Mahallesi'nde yaşandı. BA isimli şahsın sahibi olduğu zirai aletler fabrikası çalışanlarıyla CK isimli şahsın sahibi olduğu tekstil fabrikası çalışanlar arasında başlayan kavgaya fabrika sahipleri de dahil oldu. Silahlarında kullanıldığı kavgada CHP Şanlıurfa Milletvekili Aziz Aydın'ın yeğeni Recep Yılmaz silahla vurularak hayatını kaybederken Haşim T ise yaralandı. Jandarma ekipleri tarafından incelenen güvenlik kameraları görüntülerinde olay şüphelilerinin CK ve HK isimli şahıslar olduğu tespit edildi. Şüpheli CK olaydan 5 ay sonra 18 Kasım 2016 tarihinde jandarma ekipleri tarafından Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde yakalandı. Şahıs çıkarıldığı mahkeme tarafından kasten öldürme suçundan tutuklandı ve cezaevine gönderildi.
Jandarma Suç Araştırma Timi JASAT dedektifleri 6 ay boyunca olayın diğer şüphelisi HK'yı yakalamak için çalışmalarını sürdürdü. Yapılan uzun süreli çalışmalar sonucu HK, önceki gün Eyyubiye ilçesinin 12'ler mahallesine yakalandı. HK, çıkarıldığı mahkeme tarafından kasten adam öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Spor alanlarından düğün salonuna, botanik bahçesinden Millet Kıraathanesi'ne kadar onlarca donatıya sahip olan Eyyubiye Millet Bahçesi'ndeki kütüphane inşaatı tamamlandı.
Şanlıurfa'nın ve bölgenin en büyük ve donanım bakımından Türkiye'deki sayılı millet bahçeleri arasında yer alacak olan Eyyubiye Millet Bahçesi'nde hizmete sunulacak olan kütüphane inşaatında incelemelerde bulunan Belediye Başkanı Mehmet Kuş, gençlere ve çocuklara müjde verdi. Çocukları ve gençleri önemsediklerini ve pozitif ayrımcılık uyguladıklarını hatırlatan Başkan Kuş, konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Eyyubiye'ye bir kütüphane kazandıracağımıza dair sözümüzü vermiştik. Ve Allah'a çok şükür şu anda Millet Bahçemiz içerisinde hem çocuklarımız için hem gençlerimiz için bir kütüphane yapıyoruz. İnşallah bunun da açılışını 1-1,5 aya kadar inşallah hep birlikte yapacağız. Kütüphanemiz hem çocuklarımız için hem gençlerimiz için hayırlı olsun.
180 dekarlık alanıyla bölgenin en büyüğü olan Eyyubiye Millet Bahçesi'nde hizmete sunulacak olan kütüphane, Eyyubiye'de yaşayan öğrencilerin eğitim hayatına önemli katkılar sunacak. Kitap okuma, araştırma yapma, ders çalışma ve dinlenme ihtiyaçlarının rahatça karşılanabileceği kütüphanede dış kaynaklara erişim imkanı sağlayacak bilgisayarların yanında çok sayıda kitap da yer alacak.
Kaza haberi var sırada sayın seyirciler. Siverek Diyarbakır Karayolu'nda meydana gelen trafik kazasında araçta bulunan 5 kişi yaralandı.
Siverek Diyarbakır Karayolu'nda bir araç takla attı. Kaza akşam saatlerinde Siverek Diyarbakır Karayolu'nun 20. kilometresinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Siverek istikametinden Diyarbakır istikametine doğru seyir halinde bulunan 75 yaşındaki MB idaresindeki 01 BRF 07 plakalı otomobil, Siverek Diyarbakır Karayolu 20. kilometresinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu takla attı.
Meydana gelen kazada sürücüyle birlikte 60 yaşındaki NB, 86 yaşındaki MS, 55 yaşındaki EK ve 71 yaşındaki PB yaralandı. Yaralılar olay yerine çağrılan ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınırken kaza nedeniyle Siverek Diyarbakır istikametindeki karayolu bir süre trafiğe kapandı. Aracın karayolundan çekilmesiyle karayolu tekrar trafiğe açıldı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenilirken kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından merkez mahallelerde devam eden sıcak asfalt çalışmaları tamamlanıyor.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü merkez ve kırsal mahallelerdeki çalışmalarını hummalı bir şekilde sürdürüyor. Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla ilçe genelinde asfalt, kilitli beton parke döşeme, yol yapım çalışmalarını devam ettiren Fen İşleri Müdürlüğü, deforme olan yollarda bakım ve onarım yapıyor. İlçe genelinde yürüttüğü yol açma çalışmalarıyla ulaşım ağını genişleten ekipler, merkez mahalleleri ise sıcak asfalt ve kilitli beton parke döşeme çalışmalarıyla yeniliyor. Bu kapsamda Başkan Can Polat'ın 70 milyonluk yatırımlarıyla merkez mahalleleri asfaltlayan Fen İşleri Müdürlüğü çalışmalarını Devteşti Mahallesi'nde sürdürüyor. Merkez mahallelerde etap etap süren sıcak asfalt çalışmalarıyla daha uzun ömürlü ve konforlu yollar mahalle sakinlerinin hizmetine sunuluyor. Ekiplerin özverili çalışmasıyla kısa sürede tamamlanan yeni yollar hizmete sunulurken, çalışmalar mahalle sakinleri tarafındansa memnuniyetle karşılanıyor.
Sayın seyirciler, İstanbul İkitelli Atatürk Otosanayi sitesinde bulunan camiye ayakkabıları ve elinde içki şişesiyle sigara içerek giren ve Kur'an-ı Kerim'e tekme atan şahıs saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı.
İstanbul'da güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde bir şahsın camiye ayakkabıları ve elinde içki şişesiyle sigara içerek girdiği görüldü. Öte yandan şahsın Kur'an-ı Kerim'e tekme attığı anlarsa izleyenlere bu kadarına da pes dedirtti. İmamın şikayetçi olması üzerine zanlının polis ekipleri tarafından yakalandığı öğrenildi. Zanlının emniyetteki işlemleri sürüyor.
Diyarbakır anneleriyle devam edeceğiz sayın seyirciler. Çocuklarının terör örgütü PKK mensuplarınca dağa kaçırıldığını iddia eden Diyarbakır annelerinin evlat nöbeti kararlılıkla devam ederken Şanlıurfa'dan giden bir anne oğluna seslendi.
3 Eylül 2019 tarihinde HDP il binası önünde oturma eylemi başlatan Diyarbakır annelerinin oturma eylemi 1168 gündür devam ediyor. Aileler çocuklarını HDP ve PKK'dan almadan bir yere gitmeyeceğinde kararlı. Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinden Diyarbakır'a giderek HDP İl Başkanlığı binasının önünde oturma eylemini sürdüren anne Zeliha Estek, oğlu İsa'nın 6 yıl önce terör örgütü PKK mensuplarınca kaçırıldığını ileri sürdü. Oğluna teslim ol çağrısında bulunan Estek şu ifadelere yer verdi.
Şanlıurfa Ceylanpınar'dan da katılıyorum. Ben de oğlum için geldim. Oğlum 6 yıldır PKK tarafından kaçırıldı. Oğlum şu an Suriye'dedir. Devletin istihbarıyla. Ben oğluma buradan sesleniyorum. Eğer beni görüyorsa, eğer duyuyorsa, oğlum bak bir sürü kişi döndü, bir sürü çocuk, kız, erkek döndü, ailesine kavuştu oğlum. Eğer beni duyuyorsun oğlum, sen de teslim ol devletine. Eğer hayattaysan bize bir ses, bize bir haber ver oğlum. En azından yaşadığını bilek.
Sakarya'da Süper Amatör Lig'de oynanan müsabakada son düdüğün ardından olaylar çıktı. Yeşil saha adeta boks ringine döndü.
Sakarya Süper Amatör Ligi 6. haftasında Erenler Spor'la Koca Döngel Spor Erenler Atatürk Stadyumunda karşı karşıya geldi. Koca Döngel Spor'un 2-0'lık üstünlüğüyle biten karşılaşmanın ardından olaylar çıktı. Son düdükle birlikte başlayan kavgada iki takım oyuncuları birbirine girdi. Yumrukların havada uçuştuğu olayda yeşil saha adeta boks ringine dönüştü. Bir süre sonra yatıştırılan kavga anı ise saniye saniye kaydedildi.
Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig 1. Grupta mücadele eden Şanlıurfa temsilcisi Karbel Karaköprü Belediyespor Lig'in 11. haftasında Siverek Firkan Tüysü Stadyumunda konuk ettiği Çatalca Spor'u 2-1 mağlup etti.
Geçtiğimiz hafta deplasmanda Ağrı 1970 Spor'la golsüz berabere kalarak Şanlıurfa'ya puanla dönen Karbel Karaköprü Belediyespor, sahasını onarımı nedeniyle Çatalca Spor'la Siverek'te karşı karşıya geldi. İlk yarıya hızlı başlayan ev sahibi takım Karbel Karaköprü Belediyespor, Çatalca karşısında yakaladığı gol fırsatlarını cömertçe harcayarak ilk yarıda gol sesi çıkmadı. Maçın ikinci yarısına her iki takım da gol için sahaya çıktı. Şanlıurfa temsilcisi Çatalca karşısında zaman zaman etkili olmasına rağmen kalesinde açıklar vermeye başladı. Maçın 52. dakikasında Çatalca Spor'dan Doğancan'ın golüne engel olamayan Kırmızı Siyahlılar 1-0 geriye düştü. Golden sonra Karbel Karaköprü Belediyespor erken toparlandı ve maçın 81. dakikasında Kubilay'ın attığı golle 1-1 beraberliği yakaladı. Beraberlik golünden sonra Karbel Karaköprü Belediyespor rakip kaleye iyice yüklenmeye başladı. Maçın 89. dakikasında tekrar sahneye dönen Doğancan'ın attığı golle Çatalca karşısında 2-1 öne geçti. Maçta başka gol olmayınca Karbel Karaköprü Belediyespor, Çatalca Spor'u 2-1 mağlup ederek gülen taraf oldu. Maçın 90+3. dakikasında Çatalca Spor'da Çağatay kırmızı kart gördü.
Bu haberle de bülteni noktalıyoruz sayın seyirciler. Yeniden buluşmak ümidiyle hoşçakalın.